Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni gelecek olan güncellemeler hakkında konuşacağız. Bu güncellemelerle ilgili zaten daha önce bir Türkçe'ye çeviri yaptığım bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Onu da şu kısma kart olarak koyacağım. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz ama yine de biz şu oyuna gelen yeni yama notlarından olaya bakacağız. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra laf fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi şu kısımdan arkadaşlar gördüğünüz gibi ne diyor? Yeni etkinlikler ön incelemesi ve yıl dönümü kutlaması adı altında bir yeni sekme açılmış. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Yeni yıl kutlaması Temmuz'un 2'sinde açılacak diyor arkadaşlar, yeni etkinliklerle beraber. Burada zaten daha önce bahsettiğimiz gibi hem kıyafetlere hem de artifactlere özel yükseltme olayları geliyor arkadaşlar. Burada mesela ne diyor? Kıyafetlere gemlerle beraber yükseltme olayı ve artifactlere de augment, yani oraya nasıl diyelim bir ekstra gem koyacağız veya ekstra yeni özellikler ekleyeceğiz gibi bir olay söz konusu. Ve bunlar nerede yapıyorduk arkadaşlar? Bu alanda, yani köy kısmına herhangi bir yerinde Malrik'in nesiydi o? Bir daha bakalım. Malrik'in işte Halls of Illusion adı altında bir yeni bir bölüm gelecek buraya ve bu işlemleri buradan yapabileceğiz. Şimdi bu itemleri upgradeleme olayı arkadaşlar ne zaman olacakmış? Güncellemeden sonra olacakmış. Şimdi bu güncellemeler nasıl olacak arkadaşlar? Bir kere itemlerinizin 16 level olması lazım. Yani 16'ya ulaşmış olması lazım. Burada Darkfall Gem'i görüyorsunuz. Darkfall Gem arkadaşlar ne diyor? Mitik ve daha üstü nadirlikteki kıyafetler arkadaşlar ne diyor? Statını, yani main statını arkadaşlar ekstra bir sayı ekleyeceğiz. Yani atıyorum atak bonusu 60'sa biz onu 66 yapabileceğiz veya daha yüksek yapabileceğiz. Bu tam kaç olacak belli değil henüz. Aynı şekilde Evolution Gem var. Evolution Gem de Tier 1 mitik veya daha yüksek nadirlikteki itemleri Tier 2 veya Tier 3'e dönüştürebileceğimiz bir özellik. Bu gerçekten önemli. Çünkü genelde mesela şurada gösterelim. Benim altta mesela şu an Gear Raid 3 dönüyor arkadaşlar. Burada genelde bize Tier 1 item de verebiliyor ve yüksek nadirlikte item veriyor. Dolayısıyla o Tier 1 olan ve mitik olan veya daha yüksek varyant itemi biz Tier 2, Tier 3'e döndürebileceğiz. Bu sayede güzel itemler elde edebileceğiz. Şimdi varyant gem'e geldiğimiz zaman o da Ancient Mythic silah veya Bangle'ı arkadaşlar varyant gear'a dönüştürebileceğiz. Ve varyant özellik ekleyecek. Şimdi varyant özellik ne demek? Onu böyle herhangi bir item üstünden göstermek istiyorum. Şuradan mesela Evet, mesela variant bir silah arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalkan. Şu silahın veya işte kıyafetin veya aynı şekilde üçlü setlerin altında bulunan bu kendi özelliği haricinde onun altında bir sekme daha açılıyor. Mesela burada Unrivaled Power demiş. Bu mesela ne oluyor arkadaşlar? Bu alt bonuslardan herhangi bir tanesini max olarak bize veriyor. Bu bir variant item özelliği oluyor. Tamam, bu şekilde. Dolayısıyla şimdi tekrar o sekmeye dönecek olursak burada variant gem o işe yarıyor arkadaşlar. Variant gem ile beraber Ancient Mythic iteme veya Bangle'a bir variant item özelliği ekliyoruz ki bu çok çok değerli olacak bizler için ve dolayısıyla bu variant gem'i biz kolay kolay elde edemeyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü gerçekten çok sağlam bir özellik. Transmutation Gem de arkadaşlar Ancient Mythic veya Variant iteme arkadaşlar alt bonuslardan bir tanesini değiştirebileceğiz. Onu da şöyle göstereyim. Gene şuradan şu gear kısmından şöyle mesela bakın. Bu değildi, mesela ne olabilir? Kötü bir şey olsun. Atak bonus. Mesela bu itemi ele alacak olursak arkadaşlar güzel bir item. Attack speed biraz düşük gelmiş olsa da gene de güzel. Şimdi mesela atak bonus var, crit rate var, attack speed var. Bu en altta da HP var. Şimdi biz bunun ne olmasını isteriz? Ya crit damage olmasını isteriz veya HP olarak da HP bonus olmasını isteriz, değil mi? Şimdi o oradaki gemle beraber biz bunu HP bonus veya crit damage'e döndürebileceğiz ve oranı da aynı bu hizada kalacak. Yani ekstra özellik geldiği zaman alt stat'tan bu tekrar rollenmeyecek. Gene aynı şekilde burada kalacak ki bu da gerçekten güzel bir özellik ama o da aynı şekilde çok zor elde edeceğimiz bir gem olacak. Transmutation Gem ismi, evet, bu şekilde. Transmutation veya Refine'yi kullandıktan sonra alt stat üstünde siz farklı bir stat üstünde değişiklik yapamayacaksınız. Modification yapamayacaksınız diyor. Burası bu şekilde. Şimdi Artifact Augmentation'a geldiğimiz zaman bu da gene aynı şekilde update'ten sonra gelecek ve bunu yapabilmeniz için campaign'in arkadaşlar N8 4'ünü bitirmiş olmanız gerekiyor. Burada da Augmentation Gem'e baktığımız zaman bunlar gene Artifact üstünde bir işlem yapmamız için gerekli olan gemler. HP veya atağına arkadaşlar küçük bir güncelleme yapacak. Yani yükseltme yapacak. Advanced olan, yani biraz daha yüksek seviyede olan ise arkadaşlar, evet, gene HP veya atağın arkadaşlar bu sefer daha yüksek bir güncelleme yapacak. Yani bunda atıyorum 5 veya 6 işte sayısı neyse arttırırken bonusu bunda daha fazla işte 10 arttıracak, 12 arttıracak gibi düşünebilirsiniz. Runic Augmentation Gem'e geldiğimiz zaman bu ise arkadaşlar Artifact'te ekstra bir stat ekliyormuş ama o stat tabi ne olacak onunla alakalı bir bilgimiz yok. Şimdi geldik şu kısma arkadaşlar, Malrik's House of Illusion adlı bölümüne. Bu da gene aynı şekilde güncellemeden sonra gelecek.
Burada Trial Keystone'larla beraber bu bölüme gireceğiz. Bunu zaten daha önceden söylemiştim. Bu Keystone'ları belli etkinliklerle beraber alabilecektik. Burada gördüğünüz gibi şu ödülleri alacağız arkadaşlar ve burada Black Sever adı altında bizden mesela ne veriyor arkadaşlar? Karakterlerimizin bloğunu düşürüyor. İşte burada bize sunulan seçenekler doğrultusunda burayı yapmamızı isteyecek. Orası önemli. Burası belki şey de olabilir. Günlük veya haftalık atıyorum. Birinde mesela bloğu 1 düşürdü. Birinde daha farklı bir özellik adı altında oynamamızı isteyebilir. Burası değişken olabilir. Çünkü United Front'ta öyle olmuştu bildiğiniz gibi. Her gün farklı bir özellikle beraber oynamıştık. Evet. Şimdi Black Sever bu şekilde. Haritası bu şekilde olacak gözüküyor. Ve ne diyor arkadaşlar burada? Trial Keystone'lar arkadaşlar belli bir limitte elimizde tutabileceğiz. Bunları harcamamız gerekiyor. Çünkü sonraki haftaya kaldığı zaman bunlar biz üstümüzden silinecek. Dolayısıyla Keystone'ları biriktirmeden harcamamız gerekiyor. Ve burada ne diyor arkadaşlar? O şu kısmı, yani The Black Tower kısmını arkadaşlar oynadığımız zaman elde edebileceğimiz ödüller şunlar. Şuradaki gemler hem kıyafetlere uygulayabileceğimiz ekstra özellikler hem de aynı şekilde artifactlere uygulayabileceğimiz özellikler ve onun dışında işte Legendary Skill Crystal, Recasting Hammer, Refine Crystal falan gibi şeyler gelecek. Aynı şekilde kırmızı, sarı ve mavi taşlar elde edebileceğiz. Burada arkadaşlar karakterler, yani düşmanlar CC efektlerine aynı şekilde Slow'a da immune olacakmış. Dolayısıyla CC uygulayan karakterleri kullanmamamız gerekiyor. Burada zaten önerilen karakterleri görüyorsunuz. Bunları kullanırsanız daha kolay geçebileceksiniz buraları. Ve yeni bir class geliyor arkadaşlar. Tactician class'ı geliyor. Burası da yakın zamanda gelecek diyor. Çok da yakın zamanda gelmese iyi olur. Çünkü zaten bir dünya olayla karşı karşıya kalacağız. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bir de bunlara ek olarak arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar Palkia çok önemli değil diyor ama şöyle bir durum var. Tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Kigiri gelecek zaten belli oldu. Tarihi belli olmasa da geleceği kesin belli. Eğer elinizde çok fazla taş varsa bunu da alın arkadaşlar. Çünkü bu karakter hem büyü hasarı vuruyor hem de fiziksel hasar vurduğu için gerçekten Abyss boss'unda çok etkili olacak. Ben mesela aldığım zaman Init yerine bunu kullanmayı düşünüyorum. Tabii ki milli karakter sınırı varsa o ayrı. Ondan tam emin değilim. Arkadaşlarıma da sorup onun bilgisini aldıktan sonra bu karakteri kullanmak istiyorum. Çünkü esoterist bir karakter olduğu için zaten Nasya, Numera ve Warn, bir de Nerissa karakteri de aynı şekilde esoterist grubunda olduğu için bu karakter de güzel çalışacaktır diye düşünüyorum. Hasarı da çok çok düşük olmaz bence. Çünkü bu karakteri getirmişlerse Abyss 2 için de kullanışlı olacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi eğer taşınız çok fazlaysa bunu da alın, Kigiri'yi de alın. Yani ekstra taş açmayın bunlar haricinde. Yani bunu aldıktan sonra eğer pitiniz çok yakınsa burada belki piti manipülasyonu yapabilirsiniz. Bu Beelzebub veya Beatrix için bu karakterlerle güzel. Ama diyelim ki Bunda 200 taş açacaksınız ve 190'a 180'e kadar bir EFSO şampiyon alamadınız. Burada gelip açın. Ama bu Falke banner'ında diyelim ki 170. taşa kadar geldiniz ve 170'te bir EFSO aldınız. O zaman gidip de burada tekrardan piti manipülasyonu yapmayın. Çünkü küsür tane taşınız gidecek. Belki sonrasındaki giride o size bayağı dezavantaj oluşturacak. Demek istediğimi zaten anlamışsınızdır. Bir de ekstra olarak şunu söylemek istiyorum. Hem Falke'de hem Kigiri'de, yani bu cuma günü ben mesela taşlarımı açacağım. Siz de taşlarınızı bana açtırmak isterseniz bana Discord'dan veya mail adresimden ulaşabilirsiniz. Bugünkü videonun konusu bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.